Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Ve bunların hepsini alırsak dün arkadaşlar videoyu çekmiştim. 97'likle 100'lük arasını aldım diye. Şimdi bunları alacağız. Gelsin abi. Bir daha açamıyormuşuz. O yüzden direkt hepsini alıverelim. Önemlilerden başlayalım. Tamam. 200'e de al şunu. Bir mücevher paket açarız. Sıkıntı yok. Çok güzel la. Şunu alalım. 60'a bence çok ucuz. Paramız gitgide katlanıyor. 600. He, neden alıyorsun diye sorarsınız, bakın. 4 hafta içinde tüm premium ödüllerini satın aldıktan sonra açılır. 97'likle yüzlük arası açmak için alıyorum. Zaten başka hiçbir bok yapılmıyor bunlarla. Şunu alalım. Pahalılardan gidelim şimdi de. Para yeter inşallah. Şimdi 150 150 yetiyor. Evet. Gelmesi lazım şimdi bunun. Nasıl gelmiyor ya? Kazıklandım. Kazıklandım. Arkadaşlar ya, çok büyük kazıklandım ya. Öf, çok büyük kazıklandım.
Ha, ben bunları yarak veririm. Kazıklandım. Sizinle birlikte şey açabilirdik. 97 ile yüzlük arası açabilirdik. Her neyse arkadaşlar, bunun nasıl kazanılacağını yorumlara yazın. Ben de bulayım. Bunlardan kazanalım. Geri açalım arkadaşlar. Bay bay.